Kanka yok size ekran Umut.
Ekledim arkadaşlar size. Arkadaşlar Ahmet Burak hemen yeti ekledim. Mod Pro üçü ekledim. Liyamatili ekledim. Çantayı ekledim. Gece kullanıcısını ekledim. Eklendin.
Bazen durduruyorum. Kanki ben seni hesaptan abone aboneyim ha. Velox kanki katılıyor mu? Dur Velox yazayım. Olmadı olmadı. Ben durduruyorum. Velox. Aynen şunu ekledim. Arkadaşlar engelleyeyim o bilet yazana.
Tamam kanka, geliyorum. Zaten çok yakındayım. Tamam.
Teşekkürler Ahmet. Ben sabah dörtte bitecek. Yok kanka. Kanka bilet yazan engel, engelleyeyim. Kanka bana küfür yargı yapanı, size de yapanı engelleyeyim. Ben de engelleyeceğim Yusuf. Tamam Emre. Emre Gamer. Gamer. Eklenen Emre Gamer. Şu an sekiz kişi eklendi. İsimleri söyleyeyim. Ahmet Burak Hemen Yeti, Umut Pro iki bin üç, Gamer Tili, Çantaya Gece kullanıcısı, Neon Çok, Velux Emre Gamer eklendi. Kanka Runix'in donduş. Çarkı yirmi abone.
Seyir keyfi devam ediyor.
Tamam. Şuna kısa yazdım.
Fazla da şey dedi mesela işte e, erkek gitsin gelirse de yanlarına bir kadın gitme olasılığı var ama bu sefer kesinlikle kadın gitme yok.
Ve çarkı. Tamam. Evet tamam. F Q A Gamer.
Hani dört kadın olduğu zaman şu an dört kadını garanti bir kadın gidecek.
Ay yanlış yazdım dur.
Konuştuğu şeye ulaşmış olacak.
Heh, eklendim.
Baktığın zaman bir kadın kotası oluşacak mı?
Yayın abone kazandım. Yayını kavga yayını değil. Evet doğru.
Konuşurken
Ekledim. Böyle iki kez çıkınca adınız çıkıyor. Evet. Telefonumu dur. O baskın telefonu. Buz kişi eklendi. Arkadaşlar başka birileri eklenecek mi? Diyeceğim bildiğim kadar o şans bende yok. Yanında nasıl yorumlar gözüküyor? Kanka üstte yakın yorumlar var. Şuraya kapatayım açayım. E işte bazen durduruyorum, bakıyorum öyle. Zaten ben de Peter gelmiş, hoş gelmiş. Pix. Pixar'ın Pita. Yazdık. Ama hangi zaman hiçbir zaman gelmeyecek. Değil mi kanka?
Ben çıkıyorum arabaya. Pixel. Yok kanka Emre şu an veremem. Bu kadar mı? İyi beyazan. Bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar mı?
Kendimi iyi hissetmiyorum.
Bu kadar mı ulan?
Kendine gel. Daha iyi hissedersin.
Bu kadar mı arkadaşlar hep? Evet. Tamam o zaman. Başlıyoruz. İlk kez isminiz çıkması lazım. Çevirdik. Hadi bakalım. Go go go. Ne çıkacak? Neoncuk mu? Velox mu?
Mutlaka bir yenilip ikinci oyunda
Arkadaşlar Neoncuk çıktı. Neoncuk. Eğer bir daha burada mısın Neoncuk? Ne, burada mısın? Ne, Neoncuk burada mısın? Burada mısın? Neoncuk burada mısın? Neoncuk burada mısın? Kanka bir daha çıkarsan. Kanka Neoncuk bir daha çıkarsan sen yirmi abone kapıyorsun. Evet. Bir daha çevirdik. Hadi. Neoncuk çıkıyor. Velox. Velox burada mı? Velox burada mı? Velox burada mı? Velox burada mı?
Uzun zamandır performansımız gerçekten çok iyi.
Velox burada mı? Var mı?
Son dördünü kazandık.
Velox burada mı?
Bugünkü ödülü de kazandık.
Velox.
Oyun nasıl olur bilemem.
Yoksa çıkartıyorum.
Kadınlarda gerçekten yenilmez gibiyiz. Erkeklerde de en azından en kötü artık strateji olmaya başladı.
Velox yok galiba.
Kadınlar zaten yeniyor.
Bana bana lazım değil. sekiz satın altı bana yani başladı.
Erkeklerde bir, bir tane çok iyi oynayan çıktıktan sonra e, en kötü ve e, umarım bugün hem kadınlar hem erkekler alırız.
Velox sen çıktın kanka. Bir daha çıkarsan sen kazanıyorsun. Aa o zaman Velox sen, seni çıkartacağız o zaman.
Kazanmayı gerçekten çok istiyorum.
Onun yerine kim ekleyecek? Hadi şimdi bir daha çeviriyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Az Rüstem. Hoş geldin kanka. Emre Gamer çıktı. Emre Gamer burada mı? Emre Gamer. Emre Gamer burada mı? Velox burada çıktın kanka çünkü
Neden? Neden böyle?
Emre Gamer kanka. Emre kanka bir daha çıkarsın. Tamam ekleyeyim mavi kirpi Sonic. Mavi kirpi Sonic.
Seyahatsel açıdan değil de hayalini kurduğumuz bir ödülün üstüne odaklanıp
Tamam bir daha çıkarsan Emre sen alıyorsun bunu. İyiyiz. Rüstem seni de ekliyoruz kanka.
tabii ki yokluk adasından dönen bir Nisan.
Dur.
Ama sorun bakalım bir Nisa'ya nasıl
Oruçlu Rüstem T V. Seni de ekledim.
Yoksa bu kadar pozitif
Kötü. Anlam ben de kazandım lan. Böyle kazanmadıysan çıkmak istedim, seni çıkarttım.
Ben yalnızlığı çok severim.
Hani beni ekledim lan. Bak kanka ekledim, mavi kirpi sonuç yazıyor.
Tek başıma kalmayı, kendi kendine olmayı, kendimle dertleşmeyi.
Dur. Seni rengini değiştirmek istiyorum. Sen mavi oldun abi, seni mavi yapıyoruz.
O yüzden hem zaten buradayken o kadar kalabalıkken ne kadar yalnız olmaya çalışsam da hep bir yerlerde birileri var.
Abi çaktı, benim adım yok. Kanka var. Oruçlu Rüstem bak T V yazıyor. Görmüyorsunuz mu siz?
O yüzden ben oraya geldim.
Abi niye görmüyorsunuz siz? Beni sarı yap. Tamam. Dur bakayım, pizza pita mormuş.
Yine diyorlar resmen yani. O kadar güzel ki zaten direkt bir şey yapmaya başladım.
Şimdi sarı.
Ev yaptım, şunu yaptım.
Sarı oldu Pixel'ın pita.
Sefa'yı şuraya geldim, Sefa'yı yaptım.
İsteyenler öyle yapmıyorum, öylesine yapıyorum. Bu kadar mı kişiyiz?
Sonra Sefa aşağı olabilir.
Evet. Çeviriyoruz.
Tertemiz delirdim diyorsun.
Evet. Ama iyi.
Bir dakika.
Ama yok yani bu kadar gülüyorsun.
Tamam. Ama herkese bakın yapmıyorum bakın.
Bu arada tabii ki
Yeter, hiç kimse yapmayacağım bakın bundan sonra.
Gönüller takımı adına bir veda yaşanacak ama
O benim de abonem arttı o zaman. Önce çünkü Remix gitti, herkesin keser kaldı. Onun da onun <laughs> kim çıktı o? Hiç kimse gram şans yok, bende çıkmaz. Ne önce az önce sende çıktı kanka. Kim gelecek? Kim katılacak? Yan hesaplarınızı ekleyebilirim. Yan hesaplarınızı da ekleyebilirim. Velox kanka istiyor musun buraya yazılmak? Velox kanka buraya yazılmak istiyor musun?
Biraz vakit harcadım. Şöyle bir çıraklık sertifikası artık terfi etti.
Bir dakika durun. Neyse Velox yazalım. Velox istiyor galiba ya. Tamam durun. Durun ya. Durun ya. Yorum ya. Evet. Çeviriyoruz. Sarı rengi görünüyor. Oo. Kim çıkacak? Kim çıkacak? Kim çıkacak?
Kendisi iyi bir çırak. Biliyorsunuz ki boynuz kulağı
Velox mu?
ama duymaz.
Velox demiyormuş. Dur Velox'u çıkartalım. Yalvarırım herkese bana vermiş oluyorum, katılıyorum. Tamam. Ya siz de tam diz dizillerin. Burada hiç kimse yine çıkmadı. Çünkü yeni kişiler gelince durduruyoruz. C S Y F üyesi. Bir şey diyeceğim. Velox istiyor musun sen çıkmak? Söylesene kanka. Velox şu an çıkmadın ki. Aldım seni diziline düştü Yusuf. F S üyesi.
Düşünün. Belki de
Velox kazanmadı, Velox kazanmadı, Velox kazanmadı, Velox kazanmadı.
O zaman arkadaşlar ödülü açıklamam için
Kankalar nasıl kazansın? Burada Velox ismi yazıyor mu? Kankalar nasıl kazansın? Burada Ahmet Pro Kemal Umut Pro Gamer Atilla, Çağan T L, Gece kullanıcısı, Neoncuk, Emre Gamer, F, P, şey Gamer işte, Pixametal, Mavi Kirpi Sonic, Oluşturucusu dizinin editçisi Yusuf Üyesi. Evet, Velox kazanmadı. Bakın. Siz anlamıyorsunuz.
temsil eden
Kazansın.
Beltev yataktan geliyor.
Şuraya yazayım. Velox yok ki çarkta kazansın.
Uyku çekecekleri
Dur, kazanını yazdım. Kazansın. Hı. Aga be. Velox istemedi. Sonuçta ben yaparım dedi falan falan dedi. O yüzden çıkarttım onu. Nasıl? Bakın doğru düzgün yapıyorum. Bu sefer Velox'u alıyorum. Oo, sekiz yüz seksen. Ben mi sekiz yüz seksen oldum? Ben mi? Velox orada sekiz yüz oldum. Ne?
İçin de buradan hemen hatırlatalım sevgili seyirciler.
Ben bu arada vermedim, o benim balım. Bir de nasıl vereyim yayında? Yani bir şey gider.
Yatağı rahatlıkla Üstelik bu bahar Beltev Home mağazalarında K D V yok, hediyeler ve fırsatlar.
Ne? Nasıl? Yok kanka, yok olmamış.
K D V indirimine akıllı süpürgeye sahip olabilir ya da
Bir şey diyeceğim. Ben niye olmuyorum?
beş yüz T L değerindeki hediye
Yok, ben kapatıyorum.
Peşin fiyatına sıfır faiz imkanıyla otuz altı aya varan taksit fırsatı Beltev Home ve
Ben kapatıyorum.
sizleri bekliyor. Alt bantta gördüğünüz S R on Dondurucu üreticisi Uğur Dondurucu Anneler Günü'ne özel
Şimdi kazandım mı? Dur, voltajını düşmüş ol. Dragon Gamer'ı ekleyeceğiz şimdi. Şimdi Velox bak eklendi kanka şimdi. Şuraya ki Dragon Gamer. Tamam. Tamam, alayım seni de. Nick H T.
Neyse uzun oynamadan sonra geliyoruz. Ama burada sayım çok. Ekledim. Abi attım ki basıp o videomu izler misiniz? Eğer kaç abonesin kanka? Lan ne oluyor? yüz yetmiş sekiz yüz seksen bir. Ben bayılıyorum oğlum. Sanki biz abone oluyorlar. Evet, sanki bize abone oluyorlar.
Tamam, gidebiliriz.
Ben kim abim kim kimle?
Kardeşini beklemiyor musun?
O kırtasiyeye uğrayacakmış, sonra gelecek.
Peki, hadi.
Vallahi hiç vurmamış.
İnersin kızım.
Çok mis vuruyor. Vallahi hiç vurmamış. Ben hala dört yüz seksen yedi aboneyim.
Yedin mi Yusuf?
Yedim.
Kalan Yusuf kanki bu hareketi gereksiz
Bunu da yiyeceğim.
Afiyet olsun.
yapımlar beşi editçisi bana.
Ay.
Bu işin nesi var?
Bir şey yok.
Nerede?
Büyüyorlar işte. Her şey bir itiraz, her şey bir bahane.
Kanka ben mi görmüyorum ya? Ben de dalga mı geçiyorsunuz?
Tabii genç bunlar. Biz onları sadece koruyup kollayacağız.
Dizilerin editçisi mi?
Nasıl koruyup kollayacağız?
Dizilerin editçisi mi?
Havuzunun yanındalar.
Dizilerin editçisi mi? Editçi kankalarımla uğraşamam.
Üçüncü bir şey.
Yalla, come let's go. Inshallah, the blessings grow. Yalla, come let's go. Inshallah, the money grow. Yalla, come let's go. Inshallah, the blessings grow. Yalla, come let's go. Inshallah, the money grow.
A M G klasik, çantamsa Gucci. Torpidoda durur altında Nuzi. Duman duman to me like cookie. Filmler bebeğim, welcome to movie. Bebeğim yapıştıracağım Arda'da. Sen bekle arabada, benim işim bankada. Arkada amcalar, altımda Vespa var. Mercedes siyah oğlum, kalamam ben rampada. Bolca beş eşittir fişek. Kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez. on ikiyi tutuyorum piyasaya hedef. Benim tenim black, gacınlarım sallıyorlar on ikiye dek. Balenciaga ayakkabım on iki bin cash. Piyasaya mermi gibi kazanıyorum leş.
Mashallah, body so good, I might raise the alarm. I got some haters with Glocks in the palm. So I don't need no labels I want. See my shit press, all of them made when I come home. My bed is made, what you expect? Young and I'm paid, running the game, young and I'm famous.
Her şarkıda duyuyorsunuz Mercedes. Çünkü bunu istiyoruz en başından beri. Patronun maaşını siktir ettim, patron benim. Müzik ya da başka bir şey hiç önemli değil. Ey, nefret ettim dedim ona, çek fişi. Yeah, bir aracın içinde beş kişi. Gözlükler Prada ve şapkalar Gucci. Çete mete değiliz, bunun hepsi ekip işi. Artık herkes görünce diyor bak Batuflex marka. Fotoğraf ve fanlar belliydi başta.
Hani baksana.
Bay bay.